Dünyanın çözülemeyen beş gizemini duymaya hazır mısınız? Dünyanın bazı sırları, onca teknolojiye rağmen hala çözülemedi. Şimdi gelin, bu gizemlerin en ünlülerine birlikte bakalım. Antik piramitlerin sırrı, ölümsüzlük kapısı. Antik Mısır medeniyeti, hayatın ölümden sonra da devam ettiğine dair sarsılmaz bir inanca sahipti. Firavunlar, bu sonsuz yolculuğa hazırlanmak için yaşamları boyunca kendilerine görkemli mezarlar inşa ettiriyorlardı. Piramitler, onların öteki dünyaya geçişini simgeleyen, güçlerinin ve ölümsüzlüklerinin birer sembolü olarak hizmet ediyordu. Bu yapılar, ruhun öbür dünyada yolculuk yapabilmesi için gerekli tüm donanımlara sahip olacak şekilde büyük bir titizlikle hazırlanıyordu. Ölüler Kitabı'ndan alınan duaların ve büyülerin mezar odalarında yer alması, bu inancın somut bir göstergesiydi. Piramitlerin formu ise, dini ve sembolik anlamlarla yüklüydü. Mısırlılar, piramidin piramidal şeklinin güneş tanrısı Ra'nın yükselişini temsil ettiğine ve Firavun'un ruhunun ölümden sonra yaratıcıyla birleşeceğine inanırdı. Ancak, en büyük piramidin, yani Gize'deki Keops piramidinin sırrı, bu inançların ötesine geçiyor. Piramidin içinde boş bir lahit bulunmasına rağmen, Firavun Kufu'nun mumyası hiçbir zaman keşfedilemedi. Bu durum, arkeologları ve tarihçileri ikiye böldü. Firavun'un mumyası çalınmış mıydı, yoksa hırsızlardan korunması için başka bir yere mi gizlenmişti? Piramitlerin inşası, antik Mısırlıların akıl almaz bir mühendislik ve organizasyon becerisine sahip olduğunun en büyük kanıtıdır. Milyonlarca ton ağırlığındaki kireçtaşı ve granit blokları, yakındaki taş ocaklarından çıkarılarak bu devasa yapının bir parçası haline getiriliyordu. Yaygın inanışın aksine, piramitlerin köleler tarafından değil, ücretli ve iyi organize edilmiş işçiler tarafından inşa edildiği düşünülmektedir. Efsaneler, yirmi ton ağırlığındaki blokların dev bir makara sistemi sayesinde taşındığını anlatır. Bilimsel teoriler ise, bu devasa taşları yukarıya çıkarmak için farklı rampa sistemlerinin kullanıldığı yönünde piramidin içinde bir spiral rampa inşa edildiği ve taşların bu sayede yukarı taşındığı teorisi daha çok destek bulmaktadır. Ayrıca, işçilerin bakır aletler ve ahşap kaldıraçlar kullanarak bir domino etkisi yarattığı düşünülmektedir. Islak kum üzerine yerleştirilen kızakların, tonlarca ağırlıktaki taş blokların kolaylıkla çekilmesini sağladığı keşfedildi. Piramitlerin kusursuzluk algısı da, aslında bir insanlık başarısı hikayesidir. Uzaylılar veya kayıp süper medeniyetler tarafından inşa edildiği iddialarını çürüten en güçlü kanıtlardan biri, bu yapıların aslında kusursuz olmamasıdır. Piramitler, sadece taş ve topraktan ibaret değildir, aynı zamanda göklerin ve sayıların diliyle yazılmış kozmik birer manifesto gibidir. Büyük piramidin temeli, dört ana yöne, kuzey, güney, doğu ve batı, neredeyse mükemmel bir şekilde hizalanmıştır. Bu hassasiyet, modern ölçüm ekipmanları olmadan dahi elde edilmesi son derece zorlu bir başarıdır. Mısırlıların bu hizalamayı yıldızlar ve güneşin konumlarından faydalanarak yaptığı düşünülüyor. Ayrıca, piramitlerin içindeki şaftların amacı da uzun yıllar boyunca bir tartışma konusu olmuştur. Bir teori, bu şaftların inşaat sırasında havalandırma amacıyla kullanıldığını savunurken, daha mistik bir yorum ise, onların Firavun'un ruhunun ölümsüz yıldızlara, Orion kuşağı, Sirius, Kutup Yıldızı, yolculuk yapabilmesi için tasarlanmış sembolik kanallar olduğunu öne sürüyor. Piramitlerin, Orion takım yıldızındaki üç yıldızla hizalı olduğu keşfi, antik Mısırlıların astronomiye dair ileri düzeydeki bilgi birikiminin bir kanıtı olarak kabul edilir.
Belki de piramitlerin en büyüleyici sırrı, boyutlarının pi ve altın oran gibi matematiksel sabitlerle olan şaşırtıcı ilişkisidir. Bu korelasyonlar kasıtlı olarak mı yapıldı yoksa tesadüfi bir denk geliş miydi, hala bir muamma olarak kalsa da, Mısırlıların matematik ve geometriye dair derin bir anlayışa sahip oldukları açıktır. Her yeni bulgu, piramitlerin sadece birer mezar olmadığını, aynı zamanda binlerce yıllık bir mühendislik ve mimari bilmecesini de içinde barındırdığını kanıtlıyor. Firavun Kufu'nun mumyasının hala bulunamamış olması, modern teknolojinin çözmesi gereken en büyük gizemlerden biri olarak varlığını sürdürüyor. Bir diğer gizemli bölgemiz ise Bermuda Şeytan Üçgeni. Florida, Bermuda ve Puerto Rico arasında kalan Atlantik Okyanusu'nun bu esrarengiz bölgesi, uzun yıllardır kaybolan uçakların ve gemilerin hikayeleriyle anılır. Peki, Bermuda Şeytan Üçgeni'ni bu kadar gizemli yapan nedir? beş Amerika Birleşik Devletleri Donanması bombardıman uçağından oluşan filo, bir eğitim görevi sırasında aniden telsiz bağlantısını kaybetti ve bir daha haber alınamadı. Onları aramaya giden bir araman kurtarma uçağı da aynı şekilde ortadan kayboldu. Bu olay, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin efsanesini pekiştiren en önemli dönüm noktası oldu. Başka bir ürkütücü olay ise, bin dokuz yüz on sekizde üç yüz altı mürettebatıyla birlikte kaybolan U S S Kais gemisidir. Gemi, Barbados'tan Baltimore'ya giderken iz bırakmadan yok oldu. Ne enkazına ne de mürettebatına dair hiçbir ipucu bulunamadı. Bu gizemli kayıpların ardındaki nedenleri açıklamaya çalışan birçok teori ortaya atıldı. Bermuda Şeytan Üçgeni aslında jeolojik ve meteorolojik açıdan sıra dışı bir bölge. Okyanus tabanındaki metan hidrat yataklarının zaman zaman patlayarak suyun yoğunluğunu azaltması, gemilerin aniden batmasına neden olabilir. Ayrıca, bölgedeki Gulf Stream adı verilen güçlü okyanus akıntısı ve ani çıkan fırtınalar, gemi ve uçakların yönünü kaybetmesine veya parçalanmasına yol açabilir. Manyetik sapmalar da pusulaların şaşırmasına neden olabilir. Bilim insanları ve uzmanlar, kayıpların çoğunun insan hatası, kötü hava koşulları veya ekipman arızası gibi bilinen nedenlerle açıklanabileceğini savunur. Ayrıca, bölgedeki yoğun deniz trafiği düşünüldüğünde, kaybolma oranının aslında diğer okyanus bölgelerine göre daha yüksek olmadığı, sadece medyanın yarattığı abartılı hikayelerle popüler hale geldiği öne sürülüyor. Elbette, bu gizemli olaylara mistik açıklamalar getiren teoriler de mevcut. Kayıp kıta Atlantis'in kalıntılarının bölgede olduğu ve enerjilerinin cihazları bozduğu, hatta uzaylıların kaçırma olayları gerçekleştirdiği gibi iddialar da bu teoriler arasında yer alıyor. Bermuda Şeytan Üçgeni, bilimsel olarak kanıtlanmış bir gizem bölgesi olmaktan çok, kayıp hikayeleriyle beslenen modern bir efsane olarak görülüyor. Çoğu bilim insanı ve kurum bu bölgenin diğer deniz yolları kadar tehlikeli olduğunu ve kayıpların doğal nedenlerle açıklanabileceğini belirtiyor. Ancak, kaybolan gemi ve uçakların tam olarak nasıl ve neden ortadan kaybolduğuna dair kesin bir cevap hala bulunamıyor. Belki de bu belirsizlik, Bermuda Şeytan Üçgeni'ni bu kadar büyüleyici kılan en önemli unsur. Okyanusun bu esrarengiz köşesi hakkında sizin de aklınıza gelen yeni bir teori var mı?
Paskalya Adası'na hoş geldiniz. Pasifik Okyanusu'nun ortasında, Şili'ye üç bin yedi yüz kilometre uzaklıkta izole bir şekilde duran bu gizemli ada, Rapa Nui halkının ve onların devasa taş heykellerinin, yani Moai'lerin vatanı. Bu etkileyici heykeller, adanın volkanik taşlarından yontulmuş ve ortalama dört metre boyunda, on iki virgül beş ton ağırlığında. Bazıları ise on metreyi aşabiliyor. Yaklaşık bin tane Moai, adanın her yanına, genellikle kıyı şeridine bakacak şekilde yerleştirilmiş. Peki, neden ve nasıl yapıldılar? Moai'lerin, adayı ilk yerleşen Polinezyalıların atalarını ve kabile şeflerini temsil ettiğine inanılıyor. Bu devasa heykeller, manevi bir güce sahip ve kabilelerini korumak için inşa edilmişler. En ilginç detaylardan biri ise heykellerin gözleri. Moai'lerin çoğu başlangıçta gözsüzdü. Törenler sırasında, beyaz mercan ve kırmızı volkanik cüruf taşından yapılmış gözler takılıyordu, bu da onlara adeta hayat veriyordu. Bu devasa heykellerin Rano Raraku volkanından, yani Moai fabrikası olarak bilinen ocaktan adanın farklı yerlerine nasıl taşındığı hala tam olarak çözülememiş bir sır. Rapa Nui halkı bu heykelleri adeta yürüyerek taşıdıklarını anlatıyorlar. Bilim insanları ise bu taşınma işleminin halatlar ve kütükler yardımıyla heykellerin sallanarak dik pozisyonda yürümesine benzer bir şekilde yapıldığını tahmin ediyorlar. Adada bir zamanlar gelişmiş bir toplum varken, on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda büyük bir çöküş yaşandı. Kontrolsüz ağaç kesimi, adanın ekosistemini ciddi şekilde etkiledi. Ağaçların yok olmasıyla toprak erozyona uğradı, tarım alanları küçüldü ve yiyecek kaynakları azaldı. Kıtlık ve kaynak savaşları sonucunda kabileler arasında çatışmalar başladı ve Moai'ler devrilmeye başlandı. bin sekiz yüzlerin sonuna gelindiğinde, ayakta kalan neredeyse hiç Moai kalmamıştı. bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra başlayan uluslararası çabalar sayesinde, devrilen Moai'ler tekrar ayağa kaldırıldı. Bugün adayı ziyaret ettiğinizde, restore edilmiş Moai'leri, özellikle de en büyük seremoni alanı olan Ahu Tongariki'deki on beş Moai'yi görebilirsiniz. Sıradaki gizemimiz uzayın derinliklerinden gelen Vav. Bu yalnızca bir ses kaydı değil, aynı zamanda evrenin bize gönderdiği potansiyel bir mektup da olabilir. Bu olağanüstü olay, on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde, Amerika'daki Ohio Eyalet Üniversitesi Big Ear gözlemevinde yaşandı. O gece, astronom Jerry R. Ehman, radyo teleskoptan gelen verileri inceliyordu. Rutin bir kontrol sırasında, ekranda daha önce hiç görmediği, inanılmaz derecede güçlü ve sıradışı bir sinyal dikkatini çekti. Bu frekansın bu kadar önemli olmasının sebebi, evrendeki en yaygın element olan hidrojenin kozmik arka plan gürültüsünü en az etkilemesi ve bu nedenle olası bir uzaylı medeniyetinin iletişim kurmak için tercih edebileceği en ideal frekanslardan biri olarak kabul edilmesidir. Sinyalin gücü, normal arka plan gürültüsünün tam otuz katıydı. Ehman, bu olağanüstü durumu not almak için kırmızı kalemini kaptı ve çıktı üzerinde sinyalin yanına "Vav" yazdı. İşte bu basit not, sinyale adını verdi ve tarihe geçti.
Bu sinyal, tam yetmiş iki saniye boyunca güçlü bir şekilde gözlemlendi ve sonra bir anda ortadan kayboldu. Bu sinyali bu kadar özel kılan şey, doğal kozmik olaylarla açıklanamamasıdır. Kuyruklu yıldızlar, gezegenler arası gaz bulutları veya bilinen diğer gök cisimleri bu türde bir sinyal yaymazlar. Genellikle teknolojik kaynaklardan gelen sinyallerin karakteristik özelliğidir. Geniş frekans aralıklarında yayılan doğal kozmik sinyallerden farklı olarak, dar bantlı sinyaller genellikle bir amaca yönelik olarak, kasıtlı şekilde üretilir. Ancak, sinyalin gizemi, Ehman ve ekibinin sonraki yıllarda yaptığı tüm çalışmalara rağmen çözülemedi. Big Ear gözlemevi, aynı gökyüzü bölgesini tekrar tekrar taradı ama sinyal bir daha asla yakalanamadı. Peki, bu sinyal ne olabilirdi? Bilim dünyasında birçok teori ortaya atıldı. En popüler teori, bu sinyalin uzak bir yıldız sisteminde var olan gelişmiş bir uzaylı medeniyetinden geldiğiydi. Sinyalin geldiği yöne bakıldığında, yay takım yıldızındaki Chi Sagittari yıldızına yakın bir bölgeye işaret ediyordu. Ancak, bu teori bilimsel çevrelerce tam anlamıyla kabul görmedi. Olası doğal açıklamalar da incelendi. Belki bir uydudan yansıyan bir sinyaldi ya da o anda dünyadan yayılan güçlü bir radyo dalgasıydı. Bu sinyal, astronomlara ve radyo teleskop projelerine ilham verdi. Dünya Dışı Akıllı Yaşam Araştırması Enstitüsü gibi projeler, benzeri sinyalleri yakalamak için daha gelişmiş teknolojilerle evreni dinlemeye devam ediyor. İnsanlık tarihinin en gizemli ve ürkütücü olaylarından biri olan Dyatlov Geçidi olayı. bin dokuz yüz elli dokuz yılının kışında, Ural Dağları'nda yaşanan bu trajik olay, geride açıklanamayan ölümler, şaşırtıcı detaylar ve onlarca komplo teorisi bıraktı. Her şey, deneyimli bir dağcı ve kayakçı olan Igor Dyatlov liderliğindeki on kişilik bir grup üniversite öğrencisinin, yirmi üç Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda Ural Dağları'nda zorlu bir kış tırmanışına başlamasıyla başladı. Grubun amacı, Otorten Dağı'na ulaşmaktı. Ancak, rotaya başladıktan birkaç gün sonra, Yuri Yudin adlı bir öğrenci rahatsızlandığı için geri döndü ve böylece gruptaki kişi sayısı dokuza düştü. Yudin'in bu dönüşü, onu trajedinin tek kurtulanı yaptı. Grup, on iki Şubat'ta kampçıların geri döneceği beklentisiyle yola çıktı. Ancak, beklenen tarihte onlardan haber alınamayınca, yirmi Şubat'ta araman kurtarma operasyonu başlatıldı. Arama ekipleri, grubun kamp kurduğu Kolatsiyak, Ölüdağ bölgesine ulaştıklarında, akıl almaz bir manzarayla karşılaştılar. Çadır, içeriden bıçakla kesilmiş gibi görünüyordu ve sanki panik içinde, aceleyle terk edilmişti. En şaşırtıcı detay ise, kampçıların ayakkabılarını giymeye bile vakit bulamadan çıplak ayakla karın üzerinde kaçmış olmalarıydı. Çadırın yakınında, soğuktan donmuş ilk iki ceset bulundu. İkisi de neredeyse tamamen çıplaktı. Onlardan biraz daha uzakta, bir ağacın altında üç ceset daha bulundu. Bu beş cesedin hepsi de donarak ölmüştü. İlk başta, ölümlerin şiddetli soğuktan kaynaklandığı düşünülse de, daha sonra bulunan cesetler bu teoriyi alt üst etti. Aylar süren aramalar sonucunda, diğer dört kişinin cesedi, bir nehrin yakınında, karın dört metre altındaki bir vadide bulundu. Bu son dört cesedin durumu, olayı bir anda sıradan bir dağcılık kazasının ötesine taşıdı. İki kişinin kafatası ve diğer iki kişinin göğüs kafesi ciddi şekilde kırıktı. Ancak, vücutlarında herhangi bir dış darbe izi yoktu. Bir kadının dili, gözleri ve dudağı eksikti. Bu durum, hayvan saldırısı teorisini akla getirse de, o bölgede bu tarz yaralar bırakabilecek bir vahşi hayvanın olmaması kafaları karıştırdı.
Cesetlerden bazılarında ve giysilerinde yüksek seviyede radyasyon tespit edildi. Bu bulgu, olaya tamamen farklı bir boyut kattı. Cesetler, arkadaşlarına ait olduğu anlaşılan bazı giysileri paylaşıyorlardı. Birinin giydiği pantolonun bir paçası kesik ve kayıptı. Grubun kamerasından çıkan son fotoğraflar, garip ışık lekeleri ve bulanık silüetler içeriyordu. Bu fotoğraflar, olayın son anlarında ne yaşandığına dair somut bir kanıt sunmuyordu. Olayın soruşturulması kısa süre sonra durduruldu ve yetkililer, ölümlerin bilinmeyen doğal bir güç tarafından meydana geldiği sonucuna vardı. Bu belirsiz açıklama, onlarca komplo teorisinin doğmasına neden oldu. En yaygın teorilerden biri, grubun bir Rus askeri denemesine denk geldiğiydi. Radyasyon bulguları ve cesetlerin garip yaralanmaları, bu teoriyi destekleyen en güçlü delillerdi. iki bin on dokuzda yapılan yeni bir araştırmada, olayın bir çığdan kaynaklandığı öne sürüldü. Buna göre, küçük bir çığın çadırın üzerine düşmesi, kampçıların paniğe kapılıp kaçmasına neden oldu. Yerel Mansi halkının inançlarına göre, bu bölge bir zamanlar Mansi kabilesinin kutsal topraklarıydı ve grup, kutsal topraklara girerek öfkeli ruhları uyandırmıştı. Bugün bile, Dyatlov geçidi olayı bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Gerçekten ne olduğu hala bilinmiyor. Ama belki de bu bilinmezlik, insan zihninin en karanlık köşelerine ve doğanın en ürkütücü sırlarına dair bir ayna tutuyor. Binlerce teori var ama kesin bir cevap yok. Belki de bazı gizemler, çözülememek için vardır. Evlat, bugün de aklını karıştırdım. Yani dedelendiniz. Abone olmayı unutmayın, çünkü sıradaki gizem çok daha şaşırtıcı olabilir.